Evet, merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Zihnimizi meşgul eden bir soruya cevap olsun açılımındayız bugün de. Üç tane destemiz hazır. Mor, sarı ya da kırmızı kartlı desteleri seçebilirsiniz. Ben mor kartlı desteğiyle başlıyor olacağım. Evet, mor kartlı desteği seçen arkadaşım, hoş geldin, sefalar getirdin. Ee, karşımızda zihnini meşgul eden konuyla ilgili mevcut dinamikleri anlatan kartlar açık duruyor. Evet, hayır cevabı istiyorsan da bu kartta, bunu da sonra açacağız. Sistem mesajımız da burada. Şimdi mevcut dinamiklerin sorduğun soruyla ilgili zaferlere yürüyorum enerjisiyle geldi. Kendinden emin, şevkli, gözpek, karizmatik bir enerji var burada. Harekete geçme zamanının geldiğini bilen, bir amaca e, odaklı, kendini gerçekleştirmek isteyen, bu amacına ulaşmak isteyen, bunun için büyük bir arzu duyan, içgüdüsel olarak ne yapacağını bilen bir enerji var. Burada bir retrodan bahsediyor. E, Plüto retrosu ve diyor ki arzularımı ve içgüdülerimi benimsiyorum. Akrep enerjisi var burada biraz. Dolayısıyla cinsellikten, mirastan, hukuk sorunlarından, eş ve ortakla ilgili parasal meselelerden, ölüm enerjisinden, aynı zamanda üreme enerjilerinden de bahseder. Şimdi arzularımı ve içgüdülerimi benimsiyorum dedi. Zaferlere yürümek istiyorum dedi. E, Plüto retrosu küllerinden yeniden doğuran, bir şeyi çok derin derin sorgulatan, e, biraz gizemli, biraz böyle ağır darbeler yapabilen insanın hayatına e, ve köklü değişiklikler yapabilen ama insanın kabuğunu kıran, onu özgürleştiren enerjiler verir. Ama burada aynı zamanda bir de burada anlayış kartı da burada kafesten uçan kuşları resmet, e, resmetmişler. Bu da bir özgürlük enerjisi olarak burada alınabilir. Zihnin özgürleşmesi, düşünce yapısının özgürleşmesi burada daha çok anlamı bu yöndedir. Ama burada da özgürleşme enerjisinin tezahür edeceğini söyleyen durumlar var. Şimdi devam ettiğimiz zaman Mikail ikilisiyle bir konuda çok kararsız kalındığını, e, karar verilse her şeyin daha iyi olacağını, bir sorunun aşırı analiz edildiğini ve bir uzlaşma yolunun bulunması gerektiğini belirten bir enerji var. Bu retro en, e, en azından e, bu konuda seni bir düze çıkartacak gibi geliyor bana burada. Arzularımı ve içgüdülerimi benimsiyorum diyerek e, sana bir çıkış yolu gösterecek gibi. Şimdi burada sıradanlık kartıyla toprak sekizlisi, ektiğimin meyvelerini toplarım. Çabamın karşılığını alırım. Bu benim için çok sıradan, çok olağan, benim güçlü bir yönüm, kuvvetli bir yönüm dediğim bir hal, durum burada söz konusu olabilir. Burada da zaferlere yürüme enerjisi var zaten. Ve buraya geldiğimiz zaman da İyi niyetli bir kadın, seven bir kadın, taze bir enerji, fresh bir enerji, yaşı olgun bile olsa böyle genç, dinamik bir enerji burada var. İyi niyetlerle ve senin özgürlüğüne kucak açmanı isteyen, senin özgürlüğün noktasında anlayışını geliştirecek olan, seni zihninin çıkmazından özgürleştirecek olan enerjileri tetikleyebilir. Bu iyi niyetli enerji aynı zamanda bunu da söyleyebilirim. Peki sorunun cevabı evet ya da hayır mı? Bunu bilmek istiyorum diyorsan da bakalım kartımız ne söyleyecek? Sorunun cevabı evet geldi arkadaşım. Bu retrodan en güzel şekilde yararlanacaksın. Bu kararsızlık durumunu bitirebileceksin. Evet özgürleşeceksin. Evet başarı senin için öyle sıradan, güzel, hazmedilebilir bir şey. Senin güçlü bir yönün burada. En başta bu anlam, anlama geliyor ve sonuçlarını alacaksın. Birikim yapacak olabilirsin. Emeklerinin meyvesini toplayacak, çabalarının sonucunu alacak olabilirsin. Diğer anlamda da sen evet hayır neye sormak istiyorsan evet cevabı. Peki o zaman sistem mesajımız bakalım bize ne söyleyecek? Yarasa ruhu geldi. Yarasa ruhu bize ne söylüyormuş? Bakalım hemen. Yarasa ruhu. Evet. İşte burada. Diyor ki, bir şey doğal seyrinde aktıktan sonra öldüğü ve bırakıldığı, son bulduğu, teslim olduğu ya da tamamlandığı zaman ufukta yeni bir başlangıç vaadi vardır. Plüto'da ne dedik? Bir durumu yıkar, bitirir, köklü değişiklikler yapar insanın hayatında. İşte bu öleni, yıkılanı, artık işe yaramayanı uzaklaştırır insanın hayatından. Bazen sarsıcı olur çünkü biz o öyle enerjiye bile o kadar çok alışkın oluruz ki o bizim korunaklı alanımızdır. O bizim nefes aldığımız, hayatta kaldığımız alandır. Alışkanlığımızdır. Başka bir şey daha korkunçtur. Yeni bir şey daha korkunçtur bizim için. Ama burada Plüto olanı yıkar dedi burada. Ve diyor ki tıpkı gecenin yerini şefağa bırakması ve yarasanın rahme benzeyen mağarasının karanlığından çıkması gibi yeniden doğuş kesindir. Yarasa ruhu sizi bu yeniden doğuşun mucizevi olduğunu, çünkü eski ölürken bırakmak zorunda kaldığımız en iyi ögelerin şu anda hala şekillenmekte olan bu yeni harikulade hayatın içinde yer aldığını hatırlatmak için geldi. Bu yeni ve sağlıklı ilişkiler kurma yeteneğimize olan inancımız da dahil olmak üzere, affedersin, hayatınızın her alanındaki bir yer, yeniden doğuşun sihri ve mucizesidir. Yazı biraz iri dedim, gözlük takmadım, canıma okudu. Affedersin, hemen hemen gözlüğümü takayım.
Gözlüğümü takayım ama heh, kedi üstüne oturmuş. Sağ olsun, ben de gözlük arıyorum. Kedimiz de sohbetimizi dinliyor bu arada. <laughs> Enerjimize dahil oluyor. Peki. Şöyle daha bu paragrafı alayım baştan. Diyor ki, çünkü eski ölürken bırakmak zorunda kaldığınız en iyi ögelerin şu anda hala şekillenmekte olan bu yeni harikulade hayatın içinde de yer aldığını hatırlatmak için geldi bu enerji sana. Bu yeni ve sağlıklı ilişkiler kurma yeteneğinize olan inancınız da dahil olmak üzere hayatınızın her alanındaki bir yeniden doğuşun sihri ve mucizesidir. Yarasa ruhu size şu anda bilinmeyen bir alanda olduğunuzu ve kendinizi kaybolmuş gibi hissedebil-, hisset-, hissedebileceğinizi hatırlatmaktadır. Fakat yeni ve bilinmeyen bir şey doğarken sezgilerinizin güvenilir bir rehber olacağını da inanmaya çağırır sizi. Yarasa ruhu gecenin karanlığında dinlendi ve bütün umutlarınızı, hayallerinizi, korkularınızı ve kaygılarınızı duydu. Ve şimdi size hayallerinizin bu yeni versiyonunun bu karanlıktan ışığa, kaybolmaktan bulunmaya, ölümden yeniden doğuşa geçişin sevgiyle meyve vereceğini temin etmektedir. Yarasa ruhu ölmüş görünen şeyin şekil değiştirerek aslında öncekinden daha da anlamlı, harikulade bir şeye dönüştüğünü size söyler ve buna güvenmenizi ister. Eğer karanlıkta olduğunuzu hissediyorsanız sabah her şeyin sizin için en doğru şekilde aydınlığa çıkacağını da bilmelisiniz. Burada koruyucu bir mesaj var. Neyin ölmesine izin vermeyi reddediyorsunuz? Bunu kendinize sorun. Yarasa ruhu sizi nazikçe akışını tamamlamış, bildiğiniz hikayeye tutunmaktan vazgeçmeniz için dürtmektedir. Doğmaya hazır yeni bir hikaye var. Bazı düşlerin kaderi zaman içinde sadece bir dakika sürmektedir. Bazen bunların var olma nedeni size gerçekten istediğinizi verecek yeni hayata hazırlamak için kendinizi yeniden ayarlamanızı sağlamak adına sizi yavaşlatmaktır. Belki bir şeye veda ederken acı duymanız gerekiyor. En azından onunla bildiğiniz şekliyle vedalaş, vedalaşıyorsunuz. Belki yeniden doğabilmek için ölmesi gereken bir parçanızı bırakmanız gerekiyor. Ne var ki karanlıktaki bu gelip geçici zamanın korkutucu ve üzücü olması gerekmemekte. Siz bu bilinmeyen geçici boşluk mağaralarında etrafı dikkatle dinleyerek yolunuzu bulurken yarasa ruhu size algılama ve farkındalık güçlerini verir. Yeni bir bakış açısı kazanacaksınız ve yarasa ruhu kalbinizin ve ruhunuzun arzuları ve niyetleriyle örtüşen hayatı doğurmanıza tanık olacaktır. Evet. Yeniden doğan bir şey var burada.
Yeniden doğan, küllerinden doğan. O yüzden de siz bu zaman şurada ne olduğunu anlamakta zorlanıyor olabilirsiniz. O da size karar, o da size kararsızlık enerjisi gibi geliyor olabilir. Boşlukta asılı kalmak, ne yöne gideceğini, ne yapacağını bilmemek, eskiye mi tutunsan, yeniyi mi kabul etsen, bu geçiş dönemi, boşlukta hissetme anı olabilir bu. Ama her zaman ektiklerinizin meyvesini toplayacaksınız mesajı bunun, bu enerjinin içinde de geldi. Yeniden doğuş enerjisini verdi bize. Burada bu Lady kartıyla taze, taze dişi bir enerji doğacak olabilir ya da taze dişi bir enerji bu özgürleşmenizde sizinle birlikte olacak, sizi izleyecek, yanınızda olacak da olabilir diyebilirim. Peki sistem mesajlarımız ne söylüyor? Bakalım başka diğer mesajlar. Diyor ki kaderimizi, yolumuzu seçtiğimiz tanrılara, kahramanlara göre çizeriz. Evet. Herkesin yaşamının bir amacı vardır. Başkalarıyla paylaşmak için eşsiz bir hediyesi ya da özel bir yeteneği vardır. Bu yeteneğin doğuyor olabilir. Bu, bu yeteneğin ortaya çıkıyor olabilir arkadaşım. Nihai olsun. Başka bir zaman, başka bir açılımda tekrar görüşünceye kadar iyi bak tatlı canına. Bay bay. Evet, ikinci desteği sarı kartlı destemizi seçmiş olan arkadaşım hoş geldin, sefalar getirdin sen de. Dilerim açılım senin nihai iyiliğine hizmet etsin, en doğru bilgi, en anlaşılır şekilde aksın gelsin, sana ilham versin ve keşfettirsin bu durumla ilgili e, bazı hakikatleri en azından. Evet, bakalım e, sorduğun sorunun cevabı evet ya da hayır cevabı, istediğin bir soru sorduysan o cevap burada, ama öncesinde sorduğun soruyla ilgili mevcut dinamikleri bir görmek istedim. Şimdi denge kartı, şiron kartı, uyanış kartı, alıcılık kartı, çapa kartı ve erginlik kartı geldi. Arkadaşım şöyle bir durum var. Ee, şu an dengeli ve ılımlı olma zamanını gerektiren bir süreçten geçiyor olabilirsin. İşbirliği ve sadakat enerjileri baskın geliyor. Mükemmel zamanlamayı beklediğin bir durumda olabilirsin. Ve burada Şiron kartıyla kendi içindeki şifacının uyandığını, iyileşmenin anahtarının sende saklı olduğunu söyleyen bir enerji var ve uyanan senin kendi içindeki şifacın. Artık olay ve kişilere farklı bir açıdan bakıp geçici duraklamaları kendin e, olman için bir fırsata dönüştürecek olabilirsin bu süreçte. Burada alıcılık enerjisiyle bu şifayı almak, bu uyanışla birlikte gelen bilgileri almak, kabul etmek senin için mümkün olacak geliyor. Ve burada dengeni koruman gereken konu özellikle yani artık benim dediğin, sağlam dediğin, köklü dediğin, çapalı dediğin, hani buradan kopmaz, gitmez, ayrılmaz dediğin bir şeyin artık yerinde durmadığı, o düzenin yıkıldığı, o durumun bozulduğu bir durumdan bahsediyor. Rekabetçi enerjiler olabilir, sarsıcı bir durum olabilir, kalbini kıran bir durum olabilir. Sende olduğunu sandığın bir can artık kendi yolunda ilerlemiş olabilir. Tüm bunlarla ilgili yaran da olabilir. İşte bunun iyileşme sürecini de yaşıyor olabilirsin. Ya da hayatının başka bir alanı ile ilgili bir konu da olabilir. Ama bu aynı zamanda senin özgürleşmen demek. Bunu hatırla. Yani sen onu bağladım derken insan tek taraflı birisini kendine bağlayamıyor. Sen de onu tutacağım derken sen de onu tutmaya bağlanıyorsun. Yani hani sen de enerjinin bir kısmını ona bağlamış oluyorsun devamlı. İşte bu gönüllü olmadığı zaman zor bu işler. E, iki tarafın da gönüllü olması lazım. Birisi bağlanmaya gönüllü olmalı, birisi de tutmaya gönüllü olmalı. Yani işte bu düzen şaştığı zaman sen orada bana bağlı kal, ben seni tutmasam da olur dediğin zaman bir şeyler gözden kaçabiliyor. O yüzden tek taraflı çalışmıyor enerjiler. Bunu hatırlayalım her zaman. İşte bununla ilgili bir yaranın iyileşmesi durumu söz konusu olabilir süreçte. Artık olayları, durumları farklı bir açıdan görmeye başlamış olabilirsin. Bir aydınlanma ya da kendini daha iyi anlama, kendini daha iyi keşfetme durumu söz konusu olabilir. Ama bunun için de hayatında bir bekleme dönemi, geçici bir duraklama döneminin içine düşmüş olabilirsin. Tüm bu sürecin seni bir, belli bir erginlik durumuna ulaştıracağını, artık hani karanlık, kurumuş, işe yaramaz olan şeyin tekrar taze enerjilerle e, bambaşka bir şekilde tekrar tezahür edeceğini söylemek mümkün. Olaylara farklı bakmak senin de yeniden çiçek açmana, yeniden taze enerjilere kavuşmana, hayatın güzelliğini, bereketini görmene yardımcı olacak gibi görünüyor burada. Peki sorunun cevabı kesin evet ya da hayırsa bu ne olabilir? Ee, ona bakalım. Burada bir zeytin dalı, barışma, yeniden başlangıç enerjisi var. Ee, artık hani kime niyet aldıysan o insanda bir barışma, yeniden başlangıç süreci, bir uzlaşma süreci tezahür edecek olabilir. Ya da sorunun cevabı evet diyebiliriz rahatlıkla. Peki bakalım sistem mesajı ne geldi dedik. Kedi ruhu geldi. Bağımsızlığınıza sahip çıkın. İşte burada da şunu söyledik ya demin, çok ilginç geldi şimdi. Hani burada sen birisini kendine bağladım derken sen de onu bağ tutmak için kendin onu, e, dikkatini ona vererek onu tutman gerekiyor. Yani o, onun sana bağlı kalabilmesi için senin de onu tutuyor olman gerekiyor. İşte bir yerde bu zincir koptu ama sen e, bir bağımsızlaşmış oluyorsun bu şekilde. İşte bu bağımsızlığına sahip çık diye geldi enerji ilginç bir şekilde. Peki bakalım bize ne demek istemiş? Hemen gözlüğümüzü takalım. Bize ne demek istediğini bir sorgulayalım bakalım.
Evet, şimdi şöyle söylüyor. Diyor ki, kedi ruhu miyavladığı zaman sizi bağımsızlığınıza sahip çıkmaya ve hayatınızdaki insanlarla aranıza biraz mesafe koymaya çağırır. Bu dönemde ilişkilerinizde gelişebilmenizin tek yolu sağlıklı bir özsaygı ve özdeğer duygusuna sahip olmaktır. Kim olduğunuzu bilerek, kendinizin farkında ve dünyaya kattığınız değere duyduğunuz güvenle gelişmeye hazır olarak onurlu bir şekilde yaşadığınız zaman dünya bunları aynen size geri yansıtacaktır. İnsanlara bağımlı olmaya hayır dediğiniz, başkalarının hayatına, hayatına karışmadığınız ve sizin için yeni bir alana girerek risk aldığınız zaman kedi ruhu sevinir. O sizi bağımsız ruhunuzun özgürce dolaşmasına izin vermeye teş- teşvik etmek için buradadır. Burada koruyucu bir mesaj var. Bu bazı öngörüle, öngörülemeyen durumlara karşı karşıya bu bazı öngörülemeyen durumlarla karşı karşıya kalabileceğiniz bir dönemdir. Kendinize güvenemeyeceğinizden korktuğunuz için yeni bir şeye girişmek konusunda fazla ihtiyatlı davranarak risk almaya tereddüt mü ediyorsunuz? Kedi ruhu hadi göreyim seni diyor. Çünkü dört ayağınızın üstüne düşeceksiniz. Eğer hiçbir şey plana göre gidiyor gibi görünmüyorsa kaygılanmanız için bir neden yok. Kedi ruhu ortalığı karıştırmayı sever ve görünürdeki bu karışıklık aslında size harika ve beklenmedik bir fırsat getirecektir. Apar topar yeni bir şeyin içine atlamaya çağrılabilirsiniz. Onun için zıplamaya hazır olun. Bu dönemde sezgileriniz güçlü ve içgüdüleriniz kesin. Geçici bir başarısızlığın bile muhteşem bir başarıya götürebileceğini unutmayın. Onun için bu maceraya kucak açın. Ayağınızı yere sağlam basıyorsunuz ve kendinize güvenebilirsiniz dedi. Hadi bakalım. Ve buradaki mesaj ne söylüyor? Diyor ki ve eğer bir kimse zamanının çoğunu yalnız geçiriyorsa insanlar onun başarısız olduğunu düşünme eğilimindedir. Çünkü akılları yalnız kalmayı seçebileceğini anlamaz. Burada Şiron da yalnız bir, yalnız bir enerjidir. Burada sizin dolayısıyla yalnızlığı seven bir insan olduğunuzu ve bunun etrafınızdakilerce anlaşılmadığını e, söylemek de mümkün. Ve diyor ki masumiyetini koruyun, her şey buna bağlı. Her durumda masumiyetinizi koruyun, her şey buna bağlı diyor. Evet arkadaşım, nihai iyiliğinize olsun. Başka bir zaman başka bir enerji okumasında görüşünceye kadar iyi bakın tatlı canınıza. Görüşmek üzere. Bay bay.